Müzeyyen Hanım, yemeği fırına koyayım mı?
Tabii Hediyeciğim. Zehra ile Asya da neredeyse gelirler.
Tamam.
Ya evet çok geciktiler. Zehra hemen çıkacağız demişti ama ben bir Ökkeş abiye haber vereyim de baksın.
Biz geldik.
Benim bir tanem gelmiş.
Hoş geldin kızım.
Tabii. Sen Zehra ablanı görünce beni unuttun. E bir de parka gidince oh.
Biz Zehra ablayla oyun oynadık. Sonra
Kolay gelsin Hediye.
Sağ ol canım. Geldiler mi?
Hı hı, geldiler.
Masayı kuralım.
Geldiler gelmesine de.
Ne oldu Ökkeş, bir şey mi oldu?
Bahçede Asya ile Zehra Hanım'ı gördüm. Asya kayboldum dedi ama sonra Zehra Hanım bulmuş onu.
Ne diyorsun Ökkeş? Ya nasıl olur? Nasıl kaybolur?
Yahu dur, telaşlanma hemen. Herhalde bir anlık dalgınlığına geldi kızın.
Allah'ım. Yani düşüncesi bile kötü.
Asya. E anneciğim? Sonra ne yaptınız?
Sonra salıncağa bindik.
Tabii Zehra ablanın her istediğini yapınca eve gelmek bilmedin. Bak anneciğim neredeyse gece oldu.
Ya, o kadar mutluydu ki zorlayamadım.
Yalancı. Zehra.
Zehracığım çok teşekkür ederim. Hadi Zehra ablana kocaman bir teşekkür öpücüğü ver. Oh. Aferin kızıma. Gel.
Bu mutluluk denklemini Zehra'ya bozdurursam...
Yavrum niye ayakta kaldınız, otursanıza.
Ben aslında odama çıksam.
Tabii canım, dinlen sen. Ben de kocaman öpücük vereyim.
Suyun ısınmaya başladı bile. İpin pazara çıkmak üzere Zehra.
Yasemin? Neredesin kız sen? Ha? Baban seni sorup duruyor. Hadi çabuk ol. Sofraya oturacağız.
Yorgunum ben anne. Biraz uyuyacağım.
Ne oldu ki buna? Dert bir değil ki bende. Dert bir değil ki.
Nerede bu? Çalışma odasında herhalde. İnsan mı? Neyse, bekleyeyim. Gelir şimdi.
Masa hazır. Yemeğe bekliyorlar sizi.
Tamam, geliyorum. Aşağıda mı acaba?
Oynayıp durmasana şununla. Ne didikleyip duruyorsun yemeği? Yiyeceksen ye.
Zehra'dan haber var mı?
Nerede? Hanımefendi telefonlarına bakıyor mu? Güya çalışıyor. 5 kuruş görmediğimiz gibi bir de alacaklılar kapımızda.
Allah Allah. Ya kız keyfinden mi çalışıyor? Hastane faturasından haberin yok gibi konuşma. Benim bulmam lazımdı o parayı. Onun değil.
Tabii. Tabii. Ne var ki 10.000 lira bulmakta? 2 gün dışarıda yemek yemeyiz. Yasemin'le mağaza mağaza gezmeyiz. Olur biter. 10.000 lira bu Salim. 10.000 lira. Madem bulacaktın bugüne kadar niye bulmadın? Nereye?
Uyumaya.
İyi. Yemezsen yeme. Hıh, çok üzülürüm yemedin diye.
Mis gibi kokuyor.
Afiyet olsun.
Çorba istemiyorum Hediye.
Ben de istemiyorum Hediye teyze.
Aa, mis gibi çorba yaptım. Taptaze. Hem senin en sevdiğinden.
Alev abla içmedi ama.
Olmaz anneciğim, biz içeceğiz.
Aa Zehracığım, gelsene.
Afiyet olsun.
Ömer nerede?
Çalışma odasında mı Zehra Hanım?
Çalışıyordu, daldı herhalde. Ben bakayım.
Aşıklar baş başa kalmak istiyor herhalde.
En çok da sen pişman olacaksın Ayşe.
Nereye yavrum?
İştahım yok teyze. Kaçtı. Odama gidiyorum.
Ama kızım.
Kocaman. Aç bakayım.
Ben yemek istemedim.
Biliyorum.
Bana değil. Aileme rol yapacaksın. Onların yanında masada olman gerekiyor. Benim yanımda değil.
Ama
O masaya gidiyorsun şimdi.
peki.